Sağımdaki harita 20-26 Şubat tarihlerine ait risk haritasıydı. Bu haritada genellikle illerin büyük çoğunluğu sarı kategoride, yani orta riskli illerle doluydu. Sadece kırmızı kategorideki illerimiz Doğu Karadeniz'de bulunuyordu. Ama bugün geldiğimiz noktada hemen bu haritaya baktığımızda Türkiye'de büyük çoğunlukla kırmızı renkli illerin artık bu haritaya hakim olduğunu söyleyebiliriz ki o illerimizin sayısı 58'e yükselmiş durumda. Peki rakamlarla bir diğer barkomuzda hemen o artış gösteren illerimizin detaylarına biraz daha yakından bakalım. Özellikle 20-26 Şubat tarihleri arasında Türkiye'de kırmızı, yani çok yüksek riskli illerimizin sayısı 17 iken bugün 58'e yükseldi. Ve turuncu kategoride ki aralarında İstanbul ve İzmir'in de bulunduğu illerin sayısı 22 idi. Aradan geçen bir aylık o süre zarfında da maalesef 12'ye geriledi turuncu illerin sayısı. Orta riskli illerimiz, yani sarı kategorideki illerimizin sayısı da 28'den 10'a geriledi ve aslında dört gözle beklediğimiz, tüm Türkiye'nin maviye boyanmasını beklediğimiz o illerin sayısı da 14'ten 1'e geriledi. Maalesef ki o ilimizde Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunan Şırnak. Bu haritada dikkat çeken bir ilimiz daha var, Iğdır. Iğdır mavi kategoride bulunuyordu bir ay önce ama şu anda vaka ortalaması 100'ün üzerine çıktı ve geçtiğimiz haftanın verilerine göre Iğdır'da 100 bin kişide tespit edilen vaka sayısı 107.30'a yükselmiş durumda. Yine Ağrı, Bingöl bu illerimizde sarı kategoride bulunuyordu ve o illerimizde maalesef turuncu kategoriye yükseldi. Haritada dikkat çeken bir diğer il Uşak. Batıdaki tek mavi ilimizdi. Uşak'ta maalesef vaka sayılarının yükselmesi sonucunda sarı renge bürünmüş durumda. Tabii ki haritanın değişmesiyle birlikte, yani risk haritasının güncellenmesiyle birlikte yeni kısıtlamalar da hayatımıza girdi ki o kısıtlamalarla birlikte peki neler değişti? Dün Başkan Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısında aktarmıştı. Öncelikle akşam saatlerinde uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması, yani 21 ile 5 arasında uygulanan o kısıtlama tüm Türkiye genelinde geçerli olacak. Ama hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında bir değişiklik var. Mavi ve sarı kategorideki illerimizde herhangi bir sokağa çıkma kısıtlaması yok. Turuncu kategoride yine aynen devam edecek. Yani cumartesi günü yok ama cumartesi günü akşam saat 9'da başlayacak. Pazartesi günü saat 5'te sona erecek. Kırmızı kategoriye bakacak olursak orada da cuma günü kısıtlama başlayacak ve pazartesi günü saat 5'e kadar devam edecek 56 saatlik sokağa çıkma kısıtlaması. Ve kafe ve restoranlar Tüm illerimizde kısıtlamanın olmadığı günlerde 7 ile 19 saatleri arasında açık olacak ve %50 kapasiteyle hizmet verecek. Ta ki Ramazan ayına kadar. Ramazan ayına geldiğimizde de 81 ilde hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Yani sadece kırmızı ve turuncu kategorideki illerimizde değil, mavi, sarı, turuncu ve kırmızı kategorideki 81 ilde sokağa çıkma kısıtlaması olacak. Yine 81 ilde kafe ve restoranlar kapalı olacak. Sadece paket servisle hizmet verecekler. Ve toplu iftar ve sahur etkinliklerine de izin verilmeyecek bu süreçte. Dediğimiz gibi bu kısıtlamalar sadece Ramazan ayı için geçerli. Kısıtlamalar artabilir ya da azalabilir. Bu tamamen bizim elimizde.